Çünkü bilmiyor sonrasını. Şimdi bizde böyle bir ahmak hoşgörüsü başladı. Sevdirelim. O hadisi şerifi yontmaya başladık. Sevdirelim, nefret ettirtmeyelim, korkutmayalım. Allah Kur'an'da korkutuyor. Peygambere sen bir uyarıcısın, korkutucusun diye mesaj veriyor. Ahiret bilincini vermediğimiz için çocuklarımızı toparlayamıyoruz. Neslimizi toparlayamıyoruz. Bugün de gençliğin en büyük eksiği ölümden sonra başına gelecek olanlardan habersiz olmaları. Bilmiyor gençler. Hayatı sadece iyi bir makam, iyi bir mevki, güzel bir maaşa da endekslemişler. Çünkü biz öyle yetiştiriyoruz. Ama burada ölüm var. Azrail aleyhisselamla karşılaşmak var. Kabir var. Hesap var. Kardeşim mizan var. En ufak bir şeyde böyle milimetrik kaybedeceğin bir ebedi hayat var. Yaptığın gıybetle hiç sevmediğin bir adama teheccüd namazını hediye etmek var. Sabahın köründe geldiniz buraya. Seher vaktini yakalayalım diye. Gecelerden çıkmışlar. Adam Bursa'dan geldim diyor. Hah, gittin birinin dedikodusunu yaptın. Gıybetini yaptın. Aha verdin ona bütün sevabı. Adam gelmedi ki Sümbül Efendi'ye ama sen sevabı ona verdin. Bilmiyoruz ahirette. Bilsek de hissedemiyoruz. Hissetsek de yaşayamıyoruz. Bilseydik ki ahirette bu hesap gerçekten kalbimizde olsaydı bu dünyayı düşünmezdik bile. Geçecek çünkü. Hanginizin sıkıntısı baki kaldı? Ben 41 yaşındayım. Benden büyük abiler de görüyorum. Daha çok genç de diyemedim o lafı. <laughs> Bakın hayatınızda yaşadığınız badirelere ne baki kaldı? Hiçbir şey. Baki kalan Allah yolunda yaptıklarınız. Ahirete mal biriktirin. Dünyaya değil. Dünyada hayır yolunda harcamak için mal biriktirin. Gösteriş için, şaşa içinde yaşamak için değil. O kabirdeki hesaba hazırlanın. Ahirette Rabbimizle karşılaşacağımız güne hazırlanmamız lazım.
İmam Şibli'nin kıssası var ya, oturtmuş böyle milleti karşısına, Allah bunu soracak, Allah şunu soracak, Allah bunu soracak. Unuttum ismini. Büyük bir zat da kapıdan geçecek. Ya bu kadar çok şey yapma, Allah bunu sormayacak. Daha az soracak. O da demiş ki daha da azını soracak. Mâ garrake bi rabbikel kerim. Seni Rabbinden ne aldattı? Ne aldattı da bu hale geldin diyecekler ahirette. Şimdi namazı anlatıyoruz. Hoca sen git bunu bilmem kimlere anlat. Faizi anlatıyoruz. Sen kendine bak, maaşını bankadan alıyorsun. Zinayı anlatıyoruz. Sen bilmem nereye anlat. Biz kime ne anlatacağımızı şaşırdık. Ahiret korkusu olsaydı bu cevabı almazdık karşıda. Mahşer alanında toplanacağımız günü hiç duydunuz mu? Resulullah Aleyhisselam anlattı. Ama şimdi kabir azabını inkar ediyorlar. Şefaati inkar ediyorlar. Daha neleri neleri inkar ediyorlar. Efendimizin nasıl şefaat edeceğini göz göre göre inkar ediyorlar. Kabir azabı yok diyor. E sen bu adamların, ya biz korkarsak diri kalıyoruz. Biz biraz rahata verince, ben öyleyim biraz. Biraz dur ya, rahata verince daha rahatını istiyoruz biz. Doyumsuzuz çünkü. Nefis doymaz. Nefis Allah'la ortaklığı bile kabul etmeyecek kadar azılı bir kafir. Onun da yardımcısı iblisin adamları ve kendisi. Onların da yardımcısı ahir zaman fitneleri. Ya diri durmamız lazım. Başımıza gelecek olan musibeti bilip ayakta durmak için acık cehennemi düşünmemiz lazım. Hoca hep korkutuyorsun. Hep bir cenneti anlatsak yarın namazı da bırakacağız. Cennet var da cehennemden kurtulursan var. Önce kurtul da sonra cenneti konuşalım. Allah'ımız cenneti yarattı. Şimdi diyorlar ki cennet de daha yaratılmadı. Halbuki Kur'an'da yaratıldı. Oldu, bitti, geçti, bitti yani yaratıldı kelimesi geçiyor. Neyse o başka bir bahis. Rabbimiz diyor ki meleklere, gidin bakın bakalım cenneti beğeneceğiniz mi? Bunları insan olduğu için yarattım. Size değil ha. Allah cenneti bizim için yarattı ya. Melekler orada bize hizmet edecek. Eğer adam olursak yani. Bakıyorlar melekler cenneti şöyle bir tur atıyorlar. Ya Rabbi ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel bir şey yarattın bu insanlara sen. Vallahi herkes buraya gelmek ister diyor. Sonra diyor ki bakın cennete gidecek olan yolları yarattım. Melekler o yollara da yani mecazen ve manen gösteriyorlar. Allah'ımız gösteriyor. Allah'ım buraya çok kişi gelemeyecek gibi diyor. Peki cehenneme mi bakın? Bir görüyorlar cehennemi melekler. Ya Rabbi ne berbat bir şey bu, ne korkunç. Vallahi buraya kimse gelmez diyor. Şimdi diyor cehenneme giden yollara bir bakın. Melekler o yolları da görünce, bugün yaşadığımız işte bu fitneleri de görünce, Ya Rabbi birçok kişi buraya gelir diyor.
İşte bunları bilmezsek cenneti bulamayacağız. Hocam bir kere ev için bir kredi çekeriz ya. Bir şey olmaz yani. Bir kere kredi çekersin, Allah ve Resulüne savaş açarsın. 20 sene kadar o evde oturursun ya da oturamazsın. Ben çok adam tanıdım. Banka kredisiyle ev alıp daha kredi bitmeden ölüp giden, o evde o 2 ay oturamayan çok adam gördüm. Yarın Allah'a ne diyeceksin gittiğinde? Ne anlatacaksın? Siz duymadınız mı Süleyman Aleyhisselam'ın hikayesini? Onlar uzun yıllar yaşadılar. 300-500 yıl yaşıyorlardı. Bir gün bir kadın evladının ölüsünün başında ağladı. Süleyman Aleyhisselam ne ağlıyorsun dedi ya. Benim oğlum dedi çok genç öldü, 80 yaşında. Bazı kitaplar 100 küsur yaşında diyor. Sen biliyor musun ey kadın dedi. Bir ümmet gelecek ki en uzun yaşayanları bundan kısa yaşayacak. Doğru mu söylüyorsun ya? Evet dedi, doğru, böyle yaşayacak. Ben dedi bilsem ki dedi bu kadar yaşayacağım. Kadın, yani 80-100 yıldan bahsediyorum. Ben dedi bilsem ki bu kadar yaşayacağım, vallahi çadırımın direğini bile yere dikmem ben dedi. Anladık mı şimdi 40-50 yıllık hayat için neler inşa ettiğimizi, buraları imar ederken ahirette neleri yıktığımızı, hangi köşkleri yıktığımızı. Çünkü ölümü bir sonmuş gibi yaşadığımız için bu oluyor. Burada yapalım, burada bitirelim, iş burada diye zannettiğimiz için öbür taraftaki evleri yıkıyoruz, yerle bir ediyoruz. Ama kabir azabı var. İnkar edenleri siz dinlemeyin, böyle kulaklarınızı tıkayın. Çünkü Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki kabir ya cehennem çukurundan bir çukurdur ya cennet bahçesinden bir bahçedir. Şimdi oradaki teferruata girip de böyle daha vaktimiz kısıtlı çünkü ben de kısa konuşmayı beceremiyorum. Ondan böyle özet özet geçiyorum. Mahşer alanına bak, cehennem bizi bekleyecek. Başka bir ayeti kerimede mirsat gibi bekleyecek, böyle gözleyici diyor. Mirsat Arapçada böyle avını beklemek gibi, böyle gözleyici yani. Kimi bekleyecek? Cehennemlikleri bekleyecek. Resulullah Aleyhisselam çıkacak, orada ümmetinin kurtuluşu için Rabbisine dua edecek. Şefaat bu demek. Şefaat zaten Allahü Teala'nın rahmetinin kulları üzerinde tecelli etmesinin bir şeklidir. Başka bir şeklidir. Dilerse Allah hiç kimseyi şefaat etsin etmesin affedebilir. İsterse birinin duasını yapabilir. Burada birkaç mesele var. Bunlardan bir tanesi rahmetinin bir tecelli etme şekli, bir tanesi de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinin nasıl bir Habib olduğunu, sevgilisi olduğunu orada tüm ümmetlere göstermek için. Rabbimiz onun duasını kabul edecek de mahşer halkını affedecek.
O şefaati inkar edenler Hazreti Ali'nin şu sözünü hatırlasınlar. Hazreti Ali'ye geliyorlar, diyorlar ki Hazreti Ali 9-10 yaşında Müslüman oldu. Ya Ali, sen böyle namaz kılıyorsun, oruç tutuyorsun. Hani içki içmiyorsun, şunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun. Ya dedi, ya ahiret yoksa ne yapacaksın? Hani boşuna ya, bak bu zevkleri de bırakıyorsun. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz dedi ki ben dedi nikah kıydım, hanımım oldu. Bu zevkten mahrum kalmadım. Helal olanlardan yedim, içtim, helal sohbetimi yaptım, eğlendim, muhabbetimi yaptım. Ne kaybettim? Toprak olacağız, yok olacağız sonunda. Senin dediğin gibi ise ne kaybettim? Ama diyor ya varsa sen ne yapacaksın? Şimdi ben de onlara öyle diyorum. Ben inanıyorum, itikadım öyle. Efendimizin şefaati bir tek o değil ki. Hafızların şefaati, şehitlerin şefaati, alimlerin şefaati. Hatta ve hatta her cennetliğin bile şefaat hakkı olacak. Ya Rabbi, çünkü dile benden ne dilersen dönemi o dönem. Bir yırtarsak terazinin önünden, küfelerimizi ayarlayabilirsek, bir yırtarsak iş bitti Allah'ın izniyle. Sırat köprüsünden karşıya böyle bir geçebilirsek, dua edelim ki ya Rabbi sen bizi şimşek hızıyla geçenlerden eyle. Çünkü öyle diyor Resulullah Aleyhisselam. Böyle bir göz kırpması gibi şak diye geçecek karşıya. Yunus Emre misali. Ben sıratı gördüm diyor. Bir baktım ev yapasım geldi. Biz ne duyuyoruz? Kıldan ince, kılıçtan keskin. Adam ameline göre görüyor orayı. Adam çünkü o. Adam o. Allah bizi adam etsin. Adam olalım yani böyle. İşte hadis-i şerifte buyruluyor ki 1000 yıl yokuş yukarı, 1000 yıl düz, 1000 yılda yokuş aşağı bir sırat köprüsü var. Cehennemin üzerine kurulmuş. Ha bunlarla da alay ediyor adamlar. He öyle miymiş hoca diyor. Boğaz Köprüsü'nü mü anlatıyorsun diyor. Biz bu hadis-i şerifi anlatıyoruz. O adam alay ediyor. Ondan sonra bu Müslümanlar ahiret bilincinden geçtik. Ahiret korkusu bile kalmıyor. Kabir azabı yok. Bir tanesi de çıkıyor diyor ki Müslümanlar cehenneme gitmeyecek diyor. Ya diyor cehenneme girersin ebedi kalacak. Cehenneme giren diyor. Herkes ebedi kalacak diyor. Bunu çıkıyor söylüyor adam televizyonda. Şimdi bizim Müslümanlar da diyor ki iyi kardeşim ben Müslümanım. Zaten şekle iman olmaz. Yani inşallah Müslümanım yok. Anlatıyorum biliyorsunuz değil mi? Ne diyoruz? Elhamdülillah Müslümanız. Değil mi? Elhamdülillah Müslümanız. Adam da çıkıyor diyor ki cehenneme giren bir daha çıkamayacak diyor. Ne yani diyor? Allah'ın diyor azap etmeyi murad ettiğine diyor bir insan mı kurtaracak cehennemden diyor. Bak, bak kafa bu kadar. Diplomalar üst üste olsa da kafa bu kadar.
Anlayamamış olayı. İşte her şey bir hoca dedi artık dedi, Halil Hoca dedi, bilgi hocalığı bitti, belge hocalığı başladı. Adama diyor ki Müslümanlara verdiği umuda bak. Müslümanlar diyor hiç cehenneme gitmeyecek diyor. Nasıl bu adamı camiye sokacaksın? Onu inkar, bunu inkar, bunu kafana göre anlat. Bu Mutezile'nin görüşüydü. O kendininki gibi anlatıyor ama Mutezile görüşü bunlar. Sapıkların görüşü yani, ehli bidatin. Allah bizi bunların şerrinden korusun. Amin. Ya ahiret için Hazreti Osman, belki birkaç sefer anlattım. Hazreti Osman radıyallahu anh cennetle müjdelenmiş ya. Peygambere iki kere damat. Gelip böyle mihrapta hüngür hüngür ağladığı geceler var. Hanımları bulamıyor yatakta. Yataklarda yatamamış bu adamlar. Neden? Ahiret korkusu yüzünden. Ya biri bana şöyle güvenilir bir isim cennetliksin dese daha beni göremezsiniz burada. Yırtmışım paçayı, seninle mi uğraşacağım da? Benim derdim ne? Ya ümmete bir faydam olsun da belki aradan birinin duasıyla ben sıyırırım paçayı diye. Kendim bir halt beceremiyorum. Ha biri dese ki bana bir vesika gelse tamam Halil dese bitti, işim bitti sizle benim yani. Tamam mı? <laughs> Ben canımı kurtardım. Ne uğraşacağım sabah burada 6'da şimdi yatıyor olurdum. Boğaz'da kahvaltı yapardım yani. Seni de alırdım ha. <laughs> Hazreti Osman cennetle müjdelenmiş. Kimin diliyle müjdelenmiş? Resulullah Aleyhisselam'ın diliyle müjdelenmiş. Hazreti Ebu Bekir Resulullah Aleyhisselam'ın diliyle müjdelenmiş. Geliyormuş mihrapta oturup ağlıyormuş halifeyken. Niye ağlıyorsun dediğinde kölesine gel otur da beraber ağlayalım. Ahiret işleri çok zor olacak diyormuş. Tescilli cennetlik, tescilli. Dünyada 10 tane tescilli cennetlikten başında gelen adamlardan biri. Adam gibi adam. Ağlıyormuş ahiret işi zor olacak diye. Çünkü şunu biliyor. Unuttuğumuz yer şu. Sonumuz cennet de olsa bizim, unuttuğumuz yer şu. Kabirden kalkıp cennete girene kadar bir ara var. Bir ara bölme var. Sonumuz cennetlik olduğunu bilsek bile bir ara var. O arada peygamberler bile orada. O arada veliler de orada. Müçtehitler orada. Meşayih, şeyhler orada. Müritler orada. Talebeler orada. Herkes orada. O dehşetin içindeyiz. Mahşer halkını öyle toplayacak Allah. Karma karışık. Kafiri mafiri herkes karışık. Başımıza musibet inecek diye korkacağız. Ya dehşetli bir andayız.
Hazreti Osman bunu biliyor işte. Okumadınız mı? Peygamberlerin bile nefsi nefsi diye bağıracağı, inleyeceği, dua edeceği bir gün var önümüzde. Peygamberlerin bile. Biz hepimiz toplanacağız da öyle bir mahşer sıkıntısı yaşayacağız ki peygamberlere gidip ricada bulunacağız. Ya Adem diyeceğiz. Artık kim diyecekse bizim aramızdan onu. Ya Adem, Allah'a dua et de bizi şuradan alsın. Cennetse cennete, cehennemse cehenneme koysun. Ama şu mahşerde bıktık. O kadar kötü gelecek ki bize o. Bak düşün, cehenneme razı olacak kadar sıkıntı çekeceğiz. Büyük sıkıntı çekeceğiz. Cennetse cennet diyeceğiz, cehennemse cehennem. Alsın. Adem Aleyhisselam diyecek ki ya bana gelmeyin siz. Siz falanca peygambere gidin. Haydi biz bu kadar adam, bu kadar değil ha. Bu kadar bu kadar değil. Bütün mahşer halkı başka peygambere. O diyecek ki ben diyecek yapamam. Siz diyecek falana gidin. O diyecek ben de yapamam. Bütün mahşer halkını, bütün ümmetler. Peygamberimiz öyle bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra herkes onun yanına gidecek. Uzatmıyorum. Herkesin söyleyeceği bir şey var peygamberlerin. İşte Efendimiz aleyhisselam o zaman mahşer halkının önüne geçecek de o zincirlere vurulmuş meleklerin dahi durduramadığı cehenneme dur diyecek. Evet. Efendimiz anlatıyor bugün ya. Onu inkar, bunu inkar. Buhari'ye inanma, Tirmizi'ye inanma. Lan neye inanacağız biz? Ne kaldı elimizde? Kur'an bize yeter dedi mi iş? İşi bitirdin zaten. Kur'an'ın müfessirini sen aradan kaldırıyorsun. Kim o? Resulullah Aleyhisselam. Bunlar oralarda anlatmış Efendimiz. Buradaki ayetleri anlatmış. Cehennem demiş. İnne cehenneme kânet mirsaden. Ayetini anlatmış. Nasıl mirsad olacak? Mahşer alanına nasıl getirilecek? Nasıl zincirlenecek? Zincirlerin her halkasından binlerce melek asılacak. Durduramayacak diyor. Ama o geçecek diyecek ki dur bakalım. Tabii ben böyle diyorum da siz öyle demez Efendimiz canım. Dur bakalım. Diyecek ki ya Resulallah. Orada diyecek Allah'ın bana vaat ettiği cehennemlikler var. Önümde durma. Efendimiz diyecek ki Allah sana vaat ettiğini verecek ama orada benim ümmetimin iyileri var. Dur bakalım diyecek. İşte şefaat ne, işte şefaat ne. Bu yetkiyi de